Evet Genco, bugün bize satış yapmadın Şile'de ki gibi. Sapanca fikrini sen vererek kendini birazcık affettirdin.
Evet.
O yüzden seni affediyoruz Şile konusunda.
Teşekkür ederiz.
O zaman konumuza gelelim. Sinan'dan sonra sana yorum yapma hakkını, Sapanca hakkı ve buradaki hakkında düşüncelerini, yoldaki gelişimiz her türlü, yani kısaca bugünün yorumunu istiyorum senden.
Yani Güneri Civaoğlu gibi günün yorumunu bekliyorsun.
Aynen öyle.
İşte bu sabah erken kalktım böyle 7 gibi falan. Ehliyet sınavı geyiği vardı. Ondan sonra işte sen aradın beni otobüsteyken. Sonra geldik buraya. Yolumuz düştü. Şimdi buraya gelirken işte öncelikle yani otobanda bayağı hızlı geldin. Sana teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ondan sonra da işte buraya geldik. Ben kullandım ufak bir mesafede arabayı.
Araba hakkında ne düşünüyorsun?
Araba güzel de koltuk biraz daha geri gitseymiş daha iyi olurmuş. Neyse işte buraya geldik. Burada böyle bir kiremitte balığımızı yedik. Mezelerimizi söyledik. Rakımızı içiyoruz hala. Yani hayat bu be. Böyle değil mi? Yani öyle keyif.
Değil mi? Değil mi?
İşin keyfi burada işin. İşin keyfi. Şimdi burada oturacağız. Gideceğiz bir gün başka yere. Orada içeceğiz, yiyeceğiz. Can boğazdan gelir. Yedikçe yiyeceğiz yani. İçtikçe içeceğiz. Çak o zaman.
Sinan bugün çay yerine veya Nescafe ya da kay yerine rakı içiyorsun.
Kay. Ya bugün aslında Nescafe'yi, şeyi, çayı falan bırak. Bugün şey alacağım. Cila niyetine bir bira içeceğim abi. İyi olacak.
Arkadaş para var galiba. Ya bu arada biz yedik içtik. Cepte 5 kuruş para yok. Umarız
Neyse, arabada benzin var.
<laughs> Benzini çıkarıp geleceğiz abi.
teker teker kaçarız tuvaletten mesela. İşte öyle Mehmetciğim. Ver bakayım. Şimdi senden alalım görüşlerini bugün hakkında.
Güzel sabah başladım güne saat 9.30 gibi. World of Warcraft oynadım vakit geçsin diye. İşte elfler melfler falan bir şeyler yaptım.
Geç, detaylara takılmayalım.
Sonra 11.30 gibi işte Genco'yu aradık. Aynen önceden Genco'yu aldım çünkü Genco'nun bir ön koltuk fobisi var. Arkayı sevmiyor. Ne bileyim, arkada oturmak kötü geliyor ona. Neyse, o yüzden önce onu aldım.
Sığmıyorum arkadaşlar arkaya.
Sonra öne oturdu Genco. Sonra gittik Sinan'ı aldık. Sonra yola çıktık. İlk başta yol çok kalabalıktı herhalde İstanbul işi diye pek hızlı gidemedik. Dedim lan böyle anca akşama yolda olacağız. Sonra yol açıldı. Ben de gaza tuğlayı koydum geldim. Ondan sonra mekan gerçekten güzel aslında. İlk başta Tekirdağ planlıyorduk ama sonra
Bizim şoför sarhoş biraz ama.
Genco'nun planından Sapanca çıktı ve ben bu yeni plandan daha memnunum. Yani şu anki doğanın güzelliğinden dolayı. İleride daha güzel planlarımız olmasını diliyorum.
Abant olabilir. Polonezköy olabilir.
Yapalım öyle şeyler.
Şu anlık çok güzel her şey. Çok mutluyuz. Genco'ya teşekkür ediyoruz.
Biz de sana teşekkür ederiz Mert.
Maç kaç kaç biter?
Akşam maç kaç kaç biter? Niye onu sordun ki? Niye onu sordun Sinan?
Önce
Niye onu soruyorsun?
evet Sinan, niye onu sordun? Sen söyle, maç kaç kaç biter?
Arkadaş numaralı tribüne gidiyor ya, yani böyle sahte taraftar belki.
Maç kaç kaç biter Sinan?
Maç 3-1.
Kim yener?
O çok yalan bir skor oldu da biz yeneriz her türlü de skoru söylemiyorum.
Söyle, kim atar golleri?
Ümit Karan.
Ben bugün Karuska'dan gol bekliyorum.
Ben Karuska'dan orta bekliyorum bugün.
Rüzgardan orta
Bence bugünkü maç 3-2 bitecek.
Cihan gol atar.